İyi günler İndirim Avcısı takipçileri. BİM marketlere 29 Temmuz Cuma'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki züccaciye ve ev tekstili ürünleriyle başlıyoruz. Dertsiz masa örtüsü 89 liradan satışta olacak. 150 x 210 santim. Altılı Amerikan servis 70 liradan satışta arkadaşlar. 30 x 40 santim. Dertsiz runner 32,5 lira, 40 x 120 santim. İkili mutfak halısı 80 liradan satışta olacak. Biri 40'a 60, diğeri de 60'a 100 santim kaydırmaz taban. Bonera'nın güveç tenceresi var. 250 liradan satışta olacak. 24 santimlik granit efektli. Yine Bonera'nın güveç karnıyarık tenceresi var. 250 lira, 28 santim. Bonera güveç tava 200 liradan satışta olacak. 26 santim. Bonera'nın 30 santimlik cam kapaklı emaye tepsisi 175 liradan satışta olacak. Ahşap kaşıklı kelepçeli kavanoz 20 santimlik 120 lira, 17,5 santim 110 lira, 15 santimde 100 liradan satışta olacak arkadaşlar. Chef's Pro cam kapaklı sahan 110 lira, gaz lambası 70 lira, Lav'ın 12 parça gravürlü çay seti 70 liradan satışta olacak. Yine Lav'ın üçlü gayı meşrubat bardağı 42,5 lira. Artemis kase 330 cc'lik 7,5 lira. Çok amaçlı organizer 42,5 lira. Dekoratif cam kase 35 lira. Karma mutfak gereçleri var arkadaşlar. Farklı renklerde süzgeçli badya kapaklı kase 22,5 liradan satışta olacak. Tek fiyat plastik ürünlerin adet fiyatı da 7,75. Lav'ın üçlü boyalı ayaklı sunum bardağı 50 lira. Melamin tepsi çeşitleri 40 lira. Melamin kayık tabak çeşitleri 32,5 lira. Çok amaçlı sepet 25 liradan satışta olacak. Melamin Nihale kepçe altlığı çeşitleri 19 lira. 720 cc'lik su şişesi 19 lira. Trend spor ayakkabı kadınlar için 80 lira. Tek fiyat karma yazlık terlik Gezer'in 35 liradan satışta olacak arkadaşlar. 29 Temmuz Cuma'dan itibaren gelecek ürünleri sizler için derledik. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.